Bak anlatayım. Şerefsiz bir tilki var. Benim kümese dadandı.
Şerefsiz. Evet. Doğrudur.
Acayip bir hayvan. Ha, tavukları boğup atay. Ulan it, yesene. Ne boğup ataysın? Mundar edeysin. Sonra bir akşam vakti. Gene benim tavuklar gıdak gıdak. Ben de tüfeğimi kaptım. Bastım fişeği. Oy nenem diye bir ses gelmesin. Heh. Bir de baktım ki... Ha bu öyle otların üzeri uzanıp yatar. Sonra Hazan geldi. Ay bu kafasını taşa vurmuş. Allah korumuş tabii. Sonra Hazan'la bunu aldık içeri. Sonra soyduk anadan üryan.
Nene ne ettin? Üryan yok. Pantolon vardı altında.
Sonra Hazan sırtındaki saçmaları tek tek topladı. Ha, sade gerisinde 20 tane saçma topladı.
Nene.
Pantolon vardı tabii. Pantolon vardı.
Sağ ol kızım.
Buyurun.
Sağ ol Vasım. Allah razı olsun.
Alsana abicim, ayıp.
Allah.
Bekletme kızı. Hazan'ı. Bekletme.
Yandık.
Yok ben almayayım, sağ ol.
Nasıl isterseniz.
Abicim ne kadar kibar, öyle değil mi? Sana kız istiyoruz galiba. E tabii ben alışkınım. Fatih'le Murat'a isteyecektik ama kısmet sanaymış.
Arkadaş ne hamilelikmiş bu. Normal mi bu da?
Vallahi bilmiyorum Tahir. Ne yapıyoruz biz buraya? Anlamıyorum oğlum.
Vallahi ben de bilmiyorum abi.
Anlamayacak bir şey yok abicim. Tahir abimin kızı istiyoruz. Değil mi Tahir?
Fes.
Bacım, hadi bir vurdu kafasını taşa. Sen nereye vurdun da?
Ben vuracağım yeri çok iyi biliyorum da sırası değil şu anda.
Oğlum Tahir, sen askerliğini yaptın mı?
Aa, darlandım ben. Haydi.
Aa, <laughs> teyzeciğim Tahir çok utandı. Yaptı, yapmaz olur mu? Komando olarak yaptı, komando.
Oo, Maşallah maşallah, Allah nazardan saklasın.
Nenemin kusuruna bakmayın lütfen. Aklı gelip gidiyor da mazur görün lütfen.
Tabii.
Benim aklım tamamen gitti. Onu en iyi anlayan benim. Değil mi teyzeciğim?
Tabii tabii tabii. Ha, bak. Ha bak.
Ha, Sadullah mı bu?
Hey, beğendin mi?
Sadullah kim?
O ne la?
Yani ben bilmem. Abilerim bilir.
Ha, maşallah maşallah.
Yetti. Ben tamamım. Haydi nefes, haydi abi.
Tahir Bey gerçekten özür dilerim.
Hiç mühim değil. Sado sizde kalsın, haydi nefes.
Nasıl oluyormuş Tahir Efendi?
Ziyan.
Ha gene gelin.
Nene Allah'a emanet.
Gene gelin ha.
Nene ne yaptın sen Allah aşkına?
Olacak kızım bu iş, olacak.